Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda iki bin yirmi beş yılı bursluluk sınavı beşinci sınıf matematikte gelmesini düşündüğüm soruları çözeceğiz. Bu videodaki sorular matematik şefi düzeyinde, yani zor sorulardan oluşuyor. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuza baktığımız zaman bir ülkedeki dört şehrin nüfus sayıları verilmiştir. Nüfus sayıları iki milyon beş yüz bin yirmi beş kişiden fazla olanlar kalabalık olarak kabul ediliyormuş. Bu şehirlerden hangileri kalabalık olarak kabul edilir deniliyor. Öncelikle bize verilen sayıyı bir yazalım. iki milyon diyor. ikiyi milyonlar basamağına yazdım. beş yüz bin, beş yüz bin yazdım. Ve yirmi beş diyor. yirmi beşi böyle yazarsam gençler yüzler basamağını boş bırakmış olurum. Yüzler basamağı soruda verilmediği için buraya da bir sıfır ekliyorum. Kontrol etmek amacıyla sağdan başlayarak üçerli üçerli bölüklere ayırıyorum. En sağdaki bölük birler bölüğü, ortadaki bölük binler bölüğü ve en soldaki bölük milyonlar bölüğü oluyor. Tekrar kontrol etmek istiyorum. Milyon dediği iki tane iki milyon. Bin kısmı beş yüz bin. Binler bölüğüne baktığımızda beş yüz bin ve birler bölüğünde yirmi beş olmalı. yirmi beş var. Soruda şık A, B, C, D şehirlerden hangisi iki milyon beş yüz bin yirmi beşten daha fazladır olduğunu soruyor. A şıkkına baktığımda iki milyon beş yüz altmış dört bin yüz yirmi sekiz sayısı hepsinin milyonlar basamağında iki olduğunu görüyoruz. Binler bölüğüne baktığımızda ise beş yüz altmış dört bin diyor. beş yüz binden fazla olduğu için A olur. dört yüz elli sekiz bin diyor B'de. beş yüz binden az olduğu için bu olmaz. C'de iki yüz otuz yedi bin diyor. beş yüz binden aşağı olduğu için bu da olmaz. D'de yedi yüz seksen dört bin diyor. beş yüz binden fazla olduğu için bu olur. Birler bölüğüne bakmamıza gerek bile yok. A ve D şehirleri A şıkkında var. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki tablonun bölmelerinde birer doğal sayı yazılmıştır. Bu tablodaki bölmelerde yazan tek sayıların tamamı yan yana yazılacakmış ve en büyük doğal sayı elde edilecekmiş. Bana tek sayıları sorduğu için tek sayının olması için Birler basamağının bir, üç, beş, yedi ve dokuz olması gerekiyor. altmış ikiye baktığımda birler basamağı iki. O yüzden bunu eledim. otuz dörde baktığımda birler basamağı dört. Bunu da eledim. beşe baktığımda birler basamağı beş. Bu olabilir. on dörde baktığımda birler basamağı dört. Bunu da eledim. sekize baktığımda birler basamağı sekiz. Bu da çift bir sayı. Bunu da eledim. doksan bire baktığım zaman birler basamağı bir. Bu tek sayıdır olur. kırk üçün birler basamağı üç. Bu da tek sayıdır olur. yedinin birler basamağı yedi. Bu da tek sayıdır olur. otuzun birler basamağı sıfır. Bu çift sayıdır. Bu olmaz. O zaman tek sayılarım beş, doksan bir, kırk üç ve yedi. Şimdi bunları yan yana yazarak en büyük doğal sayıyı elde etmeye çalışacağım. En büyük doğal sayıyı elde etmek için en soldaki basamağın en büyük olması lazım. Bunlardan en büyük sayıyı seçmek için gençler buradaki dokuzu seçmeliyim. dokuz en başta olmalı. O yüzden doksan biri yazdım. doksan birden sonra ikinci seçeceğim sayı yine en büyük sayı olması lazım. Buradan dördü seçmek mantıklı. yediyi seçmek mi mantıklı? beşi seçmek mi mantıklı? yedi daha büyük olduğu için yediyi seçmek mantıklı. Daha sonra beşi mi seçmek daha büyük sonuca ulaştırır? dördü seçmek mi? beşi seçmek daha büyük bir sonuca ulaştırır. beş ve daha sonra dördün başında olduğu kırk üçü yazıyorum. Buradaki sayım da dokuz yüz on yedi bin beş yüz kırk üç. Bu da B şıkkında bulunuyor. Bir diğer soruyla devam ediyorum. Aşağıda iki bin yirmi beş yılı Kasım ayına ait bir takvim gösterilmiştir. Asel bu ay hafta içi her gün iki saat ders çalışmıştır. Bu ay hafta içinde toplam kaç dakika ders çalıştığını soruyor. Gençler önce biz saat olarak hesaplayalım. Daha sonra saati dakikaya çevireceğiz. Bir saatinde altmış dakika olduğunu söylemiş. Bulduğumuz saati altmışa çarparsak dakika olarak buluruz. Öncelikle kaç gün ders çalıştığını bulalım. Hafta içi günleri çalıştığı için burada işaretliyorum hafta içindeki günleri. Saydığım zaman toplam yirmi gün ders çalıştı diyorum. yirmi gün ders çalıştı. Her gün ne kadar çalışmış? Her gün iki saat çalışmış. Bir günde iki saat çalışıyorsa yirmi günde ne kadar ders çalıştığını bulmak için yirmi ile ikiyi çarpıyorum. kırk. Bu kırk toplam Ders çalıştığı saat diyorum gençler. Dikkat ediyoruz buraya. Saat diyoruz. Ama bana hocam ne soruyor? Dakika olarak soruyor. Toplam kırk saat ders çalışmış ama kırk saatin kaç dakika olduğunu bulmam gerekiyor. bir saat altmış dakikaysa kırk saati bulmak için de kırk ile altmışı çarpıyorum. kırk ile altmış çarptığımda sıfır ile sıfırı çarptım. sıfır, sıfır ile dördü çarptım. sıfır. Aşağı geçiyorum. altı ile sıfırı çarptım. Bir basamak kaydırdım. Yine sıfır. altı ile dördü çarptım. yirmi dört. Son olarak bunları topluyorum. sıfır aşağı indi. sıfır ile sıfırı topladım. sıfır. dört aşağı indi. iki aşağı indi. O zaman cevabım iki bin dört yüz dakika çalıştı diyorum. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. Bir veri işleme sorusu. Aşağıda üç arkadaşın dört günde yürüdükleri mesafe gösterilmiş. Soruda ise Ali'nin en fazla yürüdüğü gün Ahmet, Ahmet ve Mehmet toplam kaç metre yürümüştür diyor. O zaman benim ilk bulmam gereken Ali'nin en fazla yürüdüğü günü. Ali'ye bakıyorum. Birinci gün iki yüz otuz altı, ikinci gün yedi yüz kırk bir, üçüncü gün beş yüz altmış üç ve dördüncü gün iki yüz on yedi. Bana Ali'nin en fazla yürüdüğü günü soruyor. Yani yedi yüz kırk bir, yani ikinci günü soruyor. İkinci gün Ahmet, Ahmet ve Mehmet toplam kaç metre yürümüştür diyor. İkinci gün Ahmet beş yüz kırk bir metre yürümüş. Mehmet ise ikinci gün yedi yüz elli metre yürümüş. Bu ikisinin toplamını soruyor. bir ile sıfır topladım bir. dört ile beş topladım dokuz. beş ile yediyi topladım on iki. bin iki yüz doksan bir metre yürümüştür diyoruz. Ve son soru olan beşinci sorumuza bakıyoruz. Yukarıdaki kesirler küçükten büyüğe sıralandığında baştan dördüncü ve yedinci kesirlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Hepsinin paydası bir. Yani ben her pastadan bir dilim yiyeceğim. Bir pastayı dokuza bölüp bir dilimini yersem mi daha fazla yemiş olurum? Yoksa ikiye bölüp bir dilimini yersem mi daha fazla yemiş olurum? ikiye bölüp bir dilimini yersem daha büyük bir parça yemiş olurum. O yüzden bir bölü iki en büyük, bir bölü dokuz ise en küçük olacak. Gençler, paylar eşitken paydası küçük olan daha büyüktür diyorum. O zaman en büyüğü bir bölü iki olduğunu görüyorum.
En küçüğün ise bir bölü dokuz olduğunu görüyorum. O zaman küçükten büyüğe sıralarsak bir bölü dokuz küçüktür. Daha sonra payı paydası daha büyük olana bakacağım. Yani sekiz, bir bölü sekiz, sonra bir bölü yedi, bir bölü altı küçüktür, bir bölü beş küçüktür, bir bölü dört küçüktür, bir bölü üç küçüktür, bir bölü iki oluyor. Yani en büyük bir bölü iki, en küçük ise bir bölü dokuz oldu. Bana dördüncü ve yedincinin toplamını soruyor. Baktığımda bir, iki, üç, dördüncü bir bölü altı. Yeniden sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedincinin ise bir bölü üç olduğunu görüyorum. bir bölü altı artı bir bölü üçün toplamını soruyor bana. Bunu toplama yaparken gençler paydaların eşit olması lazım. altı ve üç eşit değil. Bunu genişleterek aynı sayı, sayı yapmam lazım. altı ve üç altı olacağı için bir bölü altı yazıyorum ilkine. İkinci ise iki ile genişletirsem altı eşit olur. bir ile ikiyi çarptım. iki. üç ile ikiyi çarptım. altı. Paydalar eşit olduğu için paydalar sabit altı yazılır. bir artı iki üç olmaktadır. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız.